Milletvekilleri kendi perspektifinden baktı. Kadın milletvekillerimiz kadın haklarıyla alakalı. Cemal Bey Roman vatandaşlarımızla alakalı. Ben de genç bir milletvekili olarak Türkiye'nin gençlerinin görüşünü aktarmak istiyorum ki Türkiye nüfusu gittikçe gençleşen ve artan bir ülke. Avrupa Birliği'ne giriş, aday ülke olma konusunda gençlerde hiçbir tereddüt yok. Ama şöyle bir yaygın kanaat ve maalesef alışmışlık olduğunu söyleyeyim. Biz Avrupa Birliği'nin bizi oyaladığını düşünüyor Türkiye'nin gençleri. Bunu açıkça söyleyeyim. Belli başlı aşamadığımız konular var. Bu konular önümüzde set olmaya devam ediyor ve biz çok daha hızlı ilerletebileceğimiz bir ortaklık sürecini maalesef belli başlı basma kalıp konulara takılıp kaldığımız için aşamıyoruz. O yüzden bu anlaşamadığımız konulara takılıp kalmak yerine ortak bir zeminde müzakereleri ilerletmenin hepimizin faydasına olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu konjektürde karşılıklı faydalar ve fırsatlar var. Özellikle dijital dönüşüm alanında, iklim alanında, enerji ve Ar-Ge alanında hem Avrupa Birliği'nin hem de Türkiye'nin çıkarına olan karşılıklı fayda sağlayabileceğimiz çok ciddi başlıklar var. Ve maalesef oyalandığımız ve kaybettiğimiz süre şu anda geri döndürülemez şekilde önemli. Özellikle Rusya-Ukrayna arasında yaşananlar daha fazla vakit kaybetme lüksümüzün olmadığını bence hepimize gösteriyor. Dünya ve Avrupa jeopolitiği hele yepyeni bir evreye girerken ortaklığımız hız kazanmalı, yoksa bu kaybettiğimiz süreyi bir daha bulamayabiliriz. Bir de İlhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onun da söylediği gibi bence bu görüşmeleri zehirlememek lazım. Çok olumlu, pozitif bir ortam var. Zaten az önce söylediğim gibi Türkiye'nin gençlerinin düşündüğü gibi oyalanıp kaldığımız, tıkanıp kaldığımız belli meseleleri aşıp nasıl ilerleyebiliriz, bu süreçlere bakmamız lazım ve bazı ülkelerin bakış açısı tüm Avrupa'nın bakış açısı olamaz. Ben buna inanmıyorum. Bazı ülkelerin gündemi tüm Avrupa'nın gündemiymiş gibi bize sunulmamalı. Biliyorsunuz bizim Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ile alakalı dünya beşten büyüktür diye bir tezimiz var. Ben bunun yanına naçizane ufak